Sevgili izleyiciler, dün seyyarla ilgili haberimizi yapmıştık. Seyyar satıcıların şehrin her alanını kuşattığını söylemiştik. Haberimize devam ediyoruz. Görüntüler var. Birçok sokak tabiri caizse seyyar tarafından istila edilmiş ve bununla ilgili denetleme mekanizmalarının işlemesini bekliyoruz. Bütün yetkililerin, görevlilerin harekete geçmesini istiyoruz. Kamuoyu bunu istiyor, Van halkı bunu istiyor. Van şehir merkezi şehir olmaktan çıkmış neredeyse sevgili izleyiciler. Van'a yakışmayan görüntüler var. Yollarda yayaların, araçların nereden nasıl geçtiğine dair gerçekten bir şaşkınlık yaşanıyor. Bu konuyla ilgili haberimizi ekranlarınıza getiriyoruz.
Kaldırım ve yolların tezgah olarak kullanıldığı görüntülerin adresi Van.
Vallahi adamı olanlar kaldırımı da işgal eder, yolu da işgal eder. Adamı olmayanlar da dükkanı da işgal etmez.
Yaklaşık 1 milyon 200 nüfusuyla metropol kent konumunda bulunan Van, tarihi ve doğal güzellikleriyle yılda milyonlarca yerli ve yabancı turiste ev sahipliği yapıyor. Şehrin genel görünümünü bozan, görüntü ve gürültü kirliliği yaratan yol işgalleri, seyyar satıcıların yerli yersiz açtıkları tezgahlar bu kadarına da pes dedirtiyor. Şehrin merkezinde yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu yerlerde kurulan tezgahlar, bazı esnafların işgal ettiği kaldırımlardan birçok vatandaş şikayetçi.
Reka nedanın yani esnafı yani. Ve kaldırımı, ev kaldırımı bu riyan çekine, bu milleti çekine sahip gerin. Vakti kaldırımı bir cadeci yasak yani araba tedan çek. Medi halki vek.
Seyyar satıcılar aynı zamanda belediyelerin yol çalışması yaptıkları yerlerde bile boş alan bulunduğu an tezgahını kuruyor. Öte yandan dükkanının önünü huniler ve resmen barikat diyebileceğimiz araçlarla kapatan bazı esnaflar büyük problemlere yol açıyor. Özellikle Güneş Sokak, 11. Sokak, Yeni Yol ve Zübeyde Hanım Caddesi mevki, 2015. Sokak, Sarı Murat Sokak'ta büyük sorunlar mevcut. 1-7 Eylül Zabıta Haftası hasebiyle de öncelikle zabıta görevlilerimizin haftasını kutlar, bu haberimizi dikkatle izlemelerini de tavsiye ederiz.
Sevgili izleyiciler, hakikaten bu görüntü yakışıyor mu şehrimize? Yani ne kadar çirkin görüntü. Van'a yakışıyor mu? Van insanına yakışıyor mu? Yani biz her gün haber veriyoruz bunu. Bugün yetkililerden rica ediyorum, İpekyolu Belediye'mizin yetkililerinden rica ediyorum, zabıtalarından rica ediyorum. Bu hafta zabıta haftası nedeniyle biz vatandaşların tatlı dille uyarılarak bu yanlışlıktan vazgeçirilmesi gerektiğinin altını çiziyoruz.
Bunu da hatırlatmak istiyoruz. Bir çalışmaların yapıldığı yollara bakınız. Lütfen rica ediyorum. Arkadaşlarım görüntüye getirdi. Bu görüntünün üzerine konuşmak lazım. Bu görüntüleri tek yol, zaten tek şeritte araçlar gidiyor. Bir de diğer tarafta yol çalışması var. Hemen yanında da araçlar park edilmiş. Ve orada hiçbir tane denetleyici yok. Ayıp değil mi? Bu kadar sorumsuzluk olur mu? Kendimizi sorgulamamız gerekmez mi sevgili izleyiciler? Bu konuda işte görüntüler, rica ediyorum. Bu görüntüleri arkadaşlarımız ne kadar kötü görüntüler. Biraz ileri alalım o görüntülerin bu röportaj boyutu ama o sona doğru sevgili İshak, evet işte burası. İşte burasına bakınız. Bak tek şeritli yol var. Hemen yan tarafında sevgili izleyiciler. Bir de park var. Gerçekten ayıp. Ve bir tane bakınız orada bir tane yol gösterecek, denetleyecek, yol gösterecek bir tane görevli yok. Bu tozda bakınız yollar toz duman ve hemen yanında kuru yemişler, bakliyat çeşitleri satışları var. O tozun dumanın içinde bir de böylesine hijyen olmayan esnafın durumu. Şimdi arkadaşlarımız görüntüleri veriyor ancak bu görüntülerin üzerine defalarca konuşmak lazım sevgili izleyiciler. Yazın Van tozdan, topraktan, dumandan geçilmiyor. Kışın da Van çamurdan, balçıktan geçilmiyor. Biraz yağmur yağıyor, kar yağıyor. İnsanlar neredeyse dizlerine kadar çamurun içine gidiyor. Böyle bir şehirde yaşanılır mı? Bu yıllardır bir taraf düzenleniyor, diğer taraf bozuluyor, diğer taraf yapılıyor, diğer taraf bozuluyor. Bu denetleme mekanizmalarının işlemesi lazım. İşte görüyorsunuz görüntüleri. Bir de kaldırım işgalini bırakın, yolları esnaf işgal etmiş. Görüntüleri, çirkinliğini maalesef birlikte izliyoruz. Bakınız şehir merkezine kahvehane kurulmuş. Sevgili Vanlılar, muhteşem bir şehirde yaşıyoruz. Yazık. Bu güzel şehri çirkinleştirmeye, kirletmeye hiç kimsenin hakkı yok. Bu görüntüler üzerine defalarca konuşmak lazım. Kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Yetkilileri göreve çağırıyorum. Görevini yapmayanları görevini yapmaya davet ediyorum. Bakınız, şehrin bütün sokakları neredeyse alt üst olmuş.